Şu anda şu oyuncuya demiyorum ki illa sen kal, sensiz olmaz demiyorum. Bak bunu net söylüyorum. Ama bu oyuncuların bundan üstün olacağını biliyorum. Yani şu ben 3 maç üstünden konuşuyorum. Yani ben 3 maçta kaleci hariç, hayır mevkiye kimi koysam önemli değil. Onu da eleştirecektim belki. Belki daha iyi olacaktı. Niye diyorum? Bugünkü durum onu gösteriyor. Yani ben Antep'le, Kayseri'yle, Beşiktaş'la oynarken oyun felsefemde oyuncuların performanslarını görmek istiyorum. Bundan sonra da onu görmek istiyorum. Bu onları suçlama değil. Onları uyarmak. Tedbirli olun, bunu yapın. Hiçbir şey yapmasanız bunu sürdüremezsiniz. Bugün için görüyorum, deniyorum, öbürüne bakıyorum. Şans geliyor. Sen kenardasın. Ya mesela Umut hiç yoktu. Antrenmada çıkmıyordu. Olumluydu. Baktım şimdi faydalanamadı. O ona geldi, Drago çok oynadı. Hiç Umut oynamaz. Simon Banza çok iyi oynadı ama 3 maç aldım adam oynatacağım. Baktım ki öbürü geldi santrfor oynadı. O oynayabilir. Onun için birinden vazgeçilmez diyemiyorum. Vazgeçilmez göremiyorum. Ama bu onlara şöyle kullanırsak, ya bunlar vazgeçilmez değil, kötü oyuncular, bunlar niye öyle değil bu. Ya, takım kötü gittiği için bu durumu yaşıyoruz. Aynı takımda bir ay sonra iyi oynadığınız zaman ya bunlar gönderildi, hoca dedi ki hepsi gider, o zaman göndermem tabii. Yani niye göndereceğim? Yani ben iyi oyuncu olmaz. Şu andaki oyunun karşılığında konuşuyorum. Yani ben kaleci koyduğumda kaleci diyorum. Sağdaki kim bu? Ha yok ikincisi. Mecbur koyuyorsun. Sol beke koyuyorsun. Kötü mü kötü değil ama daha iyi olmasını bekliyorum. Sol beke de, sağ beke de, stopere de, orta sahada, forvete de daha iyi olmasını bekliyorum. Yoksa maç kazanamayız ki zaten. Yani ben onlara sahaya çıkan, ha bravo yaptınız, iyi, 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 bu halinize razı demeyeceğim yani. Diyemem ya. Ya demediğime göre zaten aynı şeyi konuşuyoruz. Burada önemli olan, şimdi ben onları çalıştıracağım. Başka şansım yok benim.